Evet, beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki rüzgardı ve esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyunu, kaybolup gittim. Belki bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben bittim. Evet, beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni, her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynumda ağladın. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığa, el oldun, aldırmadım. Evet, beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim senden öncekiler gibi. Sen de anlamadın. Evet, beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirler okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşede. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan sevdanın içinde. Fazlasıyla bıraktım ardımda. Evet, beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı. Mutlu olduğun anları getir gözlerinin önüne. Alnından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapı çalınsa içeri girdiğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni hatırla. Çünkü ben gidiyorum.